Bu arada bu konuştuklarımı ben Avrupa için konuşuyorum. Paredes'in pozisyon bilgisi çok iyi. Agresif bir oyuncu, zaten Dünya Kupası'ndan da Arjantin milli takımının da en önemli parçalarından biriydi. Zaten CV'si ortada. İlerleyen günlerde göreceğiz çünkü hani bilmediğimiz bir durumu o da. Çok efor sarf etmesine de gerek kalmamıştı. Bambaşka bir şey konuşuruz o zaman.
Yalnız
Teknik direktör de oraları iyi idare edemeyince bu sefer ne oluyor? Karmaşa çıkıyor ve şampiyonluğun vermiş olduğu özgüven rahatlığa dönüşüyor.
yeni sezonda Galatasaray programımıza hoş geldin Berk.
Hoş bulduk.
Bu sene Galatasaray şampiyon olduktan sonra 3 kulvarda ilerleyecek.
Hı hı.
Galatasaray'ın bu seneki rotasını biraz seninle konuşacağız.
Evet.
Şimdi Galatasaray'da şampiyon kadro korundu ve hani Metin Öztürk'ün de bir açıklaması olmuştu Ocak ayına kadar oyuncu satmayacağız diye. Bunun devam edeceğini düşünüyoruz. Şampiyonlar Ligi ile birlikte 3 kulvar var. Galatasaray'ın hangi mevkilere transfer yapması elzem sence?
Bir kere Galatasaray'ın şöyle, zaten isimde geçiyor. Santrafor alternatifini yapması gerekiyor, transferi yapması gerekiyor. Çünkü hem nicelik hem nitelik olarak Galatasaray'ın orada bir santrafor ihtiyacı var.
Şunu bir netleyelim mi seninle? Halil Dervişoğlu alındı ama Halil Dervişoğlu santrafor değil, değil mi?
Bence değil. Yani forvet diyebiliriz.
Bence de değil.
Forvetle santrafor arasında fark var.
Bir iç forvet falan gibi değişik bir
Yani böyle ikinci forvet gibi oynasa Halil Dervişoğlu, yani santraforun yanına gelecek o ek oyuncu diyebiliriz. Daha doğru bir tarif olur.
şey diye mi alındı acaba? Mesela ben sol kanattaki maçlarını da hatırlıyorum. Sol, yani kanat forvet olarak.
Hı hı.
Hani acaba sol tarafı biz Kerem Halil yapıp tamamen Türkleştirelim, bir kafamız rahat etsin transfer olabilir mi mesela?
İki açıdan da olabilir. Hem santraforu çok zor kaldın mı oynatırsın öyle veya böyle. Hem dediğin gibi sol tarafa alternatif de olabilir. Yani hem nicelik hem nitelik anlamında baktığımda iki tane mevkiye katkı sağlamış oluyor. O anlamda maliyetine de gördüm. Uygun bir maliyet. Dolayısıyla Galatasaray'ı için bence olumlu bir hamle. Çok olumsuz bir hamle diyemeyeceğim Halil transferine.
Başka elzem mevki var mı peki forvet yedeği dışında?
Galatasaray için en önemli mevki orta saha mevkisi. Bir kere onu vurgulamamız lazım. Çünkü niye böyle söylüyorum? Angelino transferi oldu. Sacha Boey gibi çok diri ve git gel yapan bir sağ tarafı da var. Stoperleri işte Nelsson, Abdülkerim Bardakçı gözüküyor şu an. Yine hani orada da isimler değişebilir belki ilerleyen günlerde, bilemiyorum. Ama burada Torreira'yı yalnız bırakmamak önemli. Çünkü Angelino da çok ofansif bir bek. Sacha Boey da çok ofansif. Bu arada bu konuştuklarımı ben Avrupa için konuşuyorum. Yani lig standartlarında zaten Galatasaray'ın kadrosu gayet yeterli. Savunma çok önemli değil. Angelino çünkü senede 9 asist, 12 asist veya 2 kilit pas ortalamasıyla oynadığı sürece zaten hani savunma defolarını kapatacak. Benim şu an konuşmam tamamen Galatasaray'ın Avrupa'da nasıl ilerlemesi üzerine. Orada Torreira'nın ikili mücadelelerde yalnız kalmaması, Torreira'nın tek yüklenmemesi, bütün sorumluluğu almaması gerekiyor. Çünkü hatırlarsınız geçen sezon Galatasaray'ın kritik bir dönemeci vardı. Konyaspor maçı deplasmanda oynanan.
Konyaspor maçında yanlış hatırlamıyorsam deplasmandı.
Deplasman.
O maçta Torreira'yı dinlendirmek zorunda kalmıştı Galatasaray. Ve öyle hatırlıyorum ben.
O olay aslında öyle değil de biz onu programımızda anlatmıştık.
Hı hı.
Torreira orada bir aşk acısı yaşıyor aslında.
Evet. Ama işte fiziksel anlamda da düşüktü o aralar.
Tabii.
Hani mecbur kalmıştı. Orada Sergio Oliveira bu sezon ben fiziğinin biraz daha düşeceğine inanıyorum. O konfor alanının dışında kullanmadı Galatasaray. Geçen sezon full ne katkı alabiliyorsa hepsini Mertens'ten de Sergio Oliveira'dan da fiziksel handikapları uğramadan aldı. Ama bu sezon biraz farklı bakmak lazım. Oraya daha bu Angelino transferlerini daha değerli hale getirecek. O hücuma çıkış, o hücum kurgusunun daha fazla oturması anlamında baktığımızda Torreira'nın demin söylediğim gibi yalnız kalmaması meselesi var.
O zaman sen artık bana sor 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 diyorsun. Ben de bu soruyu sorayım sana.
Evet.
Torreira Paredes Şampiyonlar Ligi için ideal orta saha yapısını oluşturur mu?
Oluşturur. Paredes hem geride oyun kurulması bir numara olan oyunculardan. Hem de işin dinamizm tarafında var, savunma tarafında var. Pozisyon bilgisi çok iyi. O tarz mevkilerde oynayan oyuncuların az efor sarf ederek çok fazla iş yapması gerekiyor. Bunun için de pozisyon bilgisinin iyi olması gerekiyor. Paredes'in pozisyon bilgisi çok iyi. Agresif bir oyuncu, zaten Dünya Kupası'ndan da Arjantin milli takımının da en önemli parçalarından biriydi. Her zaman o orta saha rotasyonunda Arjantin milli takımında olan bir oyuncu Paredes. Bu kadar önemli bir oyuncu. Zaten CV'si ortada. Hiç konuşmaya gerek yok. Background'da oynadığı takımlar Juventus'tur, Paris Saint-Germain'dir. Yani bunları zaten söylemeye gerek yok. Torreira'yı da tamamlayacak bir profil. Önemli olan kısım da bu.
Peki Paredes 6, Torreira 8 gibi mi yoksa çift 6 nasıl oynarlar böyle yani önlü arkalı?
Paredes biraz daha asimetrik şekilde Torreira'nın önüne kayar. Torreira daha arkada daha rahat hisseder kendini. Kesinlikle Torreira'nın defansif yükünü azaltır Paredes. Aynı zamanda o bağlantı oyununu, ofansif bölgelere bağlantı oyununu da sağlar. Yani 8 gibi aslında kullanabilir Galatasaray onu tam olarak.
Peki ya Galatasaray muhtemelen 10 numara transferi de yapacak da Torreira, Paredes, Mertens üzerinden düşündüğümüzde de Mertens'i geçen sene biz böyle bir 10 numaradan daha çok 8.5 böyle 6.5 falan tarzı şeyler çok mücadele ediyor.
Hı hı. Doğru. Evet.
Yani orta sahaya geri gelip çok fazla mücadelenin içinde görüyorduk ve sonucunda da Mertens'in mesela pozisyonlara girdiğinde şut çekecek gücü kalmadığını falan görüp mesela çok cılız şutlarını da hatırlıyorum ben.
Hı hı.
Mesela Torreira Paredes yapısı Mertens'in biraz daha yeteneklerini göstermesi açısından avantaj olabilir mi Mertens'e?
Kesinlikle Mertens'e saha içi özgürlük daha fazla verir. Mertens de zaten Napoli'de hatırlarsak daha önceki kariyerinde de hep o serbestliği alarak yeteneklerini gösteren bir oyuncu. Onu ne kadar savunma ile uğraştırmazsanız hem fiziksel açıdan hem de özelliği olmaması açısından ofansif bölgede daha verimli ve daha efektif kullanırsınız. Dolayısıyla bu kurgu Mertens için de önemli. Belki de Galatasaray o kurguda yine yeni bir ofansif orta sahada alabilir Mertens'in durumuna göre. O da zaten orayı parantez şeklinde kapatalım. İlerleyen günlerde göreceğiz çünkü hani bilmediğimiz bir durumu o da tam olarak.
Icardi resmi olarak açıklanmadı ama Icardi artık Galatasaray'ın oyuncusu diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Çünkü mesela sabah Okan Buruk da hani pazartesi mi gelecek, çarşamba mı gelecek tam bilmiyoruz ama hani gelmesini bekliyoruz tarzında şeyler söyledi.
Hı hı. Evet.
Icardi Galatasaray'ın oyuncusu diyelim. Etrafına nasıl bir yapı kurulmalı sence? Bir de Zaniolo ile birlikte bir uyumlu bir ikili olurlar mı acaba? Hani çünkü geçen sene Galatasaray'ın başarısını biraz Icardi-Kerem uyumu üzerinden okuyabiliyoruz.
Hı hı.
Hani bu sene de mesela acaba Zaniolo ile bir bağ kurabilir mi? Yoksa hani kurmasına gerek var mı mesela?
Galatasaray Fenerbahçe maçını hatırlayalım, son maç değil. Gerçekten o maçta önemli ikili oyunlar oynamışlardı Icardi ile. Bence çok önemli referans alınması gereken maçlardan biri. Belki Galatasaray evet şampiyon gelmişti maça. Biraz çok efor sarf etmesine de gerek kalmamıştı. Ama öyle veya böyle Fenerbahçe derbisi her zaman önemli bir maçtır, derbi maçları. Dolayısıyla o maçta aslında gösterdiler bize ne kadar anlaşabildiklerini. Bir de solda Kerem'in olacağı denklemde sağda da Zaniolo oynayabilir. Sağ tarafta oynama özelliği var. Dolayısıyla bir de profil olarak da aslında o üçlü birbirini tamamlıyor. Kerem biraz daha kanat forvet gibi zaman zaman o koşuları da atabiliyor. Zaniolo'da da o özellik var. Zaten santrafor bile oynadı hazırlık maçlarında, görmüştük daha önceden. Yani 9.5 numara da oynayabiliyor bu arada Zaniolo. Yani çok sıkışırsa Galatasaray santrafor arkası bile Zaniolo'yu oynatabilir. Ama tabii bunu söylerken şunu vurgulamam lazım. Bu tipik bir santrafor arkasından bahsetmiyorum. Yani 9.5 numara gibi oynatabilir. Santraforu tamamlayan o ikinci oyuncu aynı zamanda oynatan da oyuncu gibi.
Nedir? Onun bir adı Enganşe miydi? Anganş mı neydi?
Evet, öyle denilebilir veya işte ben daha hani 9.5 gibi tarif ediyorum. Daha bence uyuyor. Hem böyle santrafor gibi hem santraforumsu gibi bir tarif oluyor. Dolayısıyla o anlamda da hücum jokeri zaten Zaniolo. Yetenek açısından baktığımızda zaten her yere koyabileceğiniz bir oyuncu ve birbirlerini tamamlayan bir üçlü şimdiden gördüğümde. Ama benim tek soru işaretim Galatasaray'la ilgili işte Mertens'in o maç yükünü bu sezon kaldırabileceğinden çok emin değilim. Oraya belki Galatasaray daha dinamik böyle bir ofansif orta saha tercih ederse o zaman hani ballı kaymak derler ya, Galatasaray için bence öyle olur.
Mesela yani çok zor gözüküyor ama Daichi Kamada mesela bahsettiğin isim mi?
Olabilir. O özelliklere sahip olan oyunculardan biri.
Heh, o anlamda sormuştum.
Tabii. O tarz profilleri çoğaltabilir Galatasaray veya Talisca ismi de Ağustos için hala kulübünün elden çıkartma durumu varmış. Öyle bir haber duydum. Mesela ikinci santrafor gibi Icardi'den de o gol yükünü alırsınız. Icardi de daha da özgürleşir. Bambaşka bir şey konuşuruz o zaman.
Yalnız Galatasaray Talisca'yı alırsa Talisca, Zaniolo, Kerem, Icardi o dördü toplam 100 gol falan <laughs> atabilir yani.
Tabii ben hani ligi geçtim zaten. Şu an konuştuğum şey Avrupa'da başarı için gerçekten çok önemli kriterler olur. Bir de Angelino gibi kaliteli bir sola ekleme yaptı.
Şu kurla ve ayrıca da hani kuru da cebimize koyduktan sonra ligin de marka değeri günden güne düşerken de bu ön taraftan bahsediyor olmamız Galatasaray için ciddi bir başarı.
Tabii orada Okan Hoca'nın tercihi çok kritik. Yani orada santrafor arkası ben hani Mertens'le devam edeceğim derse o ayrı bir tercih. İkinci yol, ben oraya biraz daha Icardi ile gol yükünü paylaşacak bir 9,5 numara transferi yapayım var. Üçüncü yolu da yok abi ben Szymański tarzı ofansif orta saha, hani daha böyle playmaker, oyun kuran bir oyuncu tercih ediyorum arkasına da diyebilir. Daha genç, daha dinamik. 3 tane yolu var Okan Buruk'un. Bakalım hangisini seçecek diye özetleyebiliriz.
Peki Okan Buruk'un şu konuda da ne yapacağını ben merak ediyorum.
Hı hı.
Bizim artık şu son 3-5 senede bir şampiyon olduktan sonraki sene laneti diye bir olayımız oldu Türkiye Ligi'nde.
Doğru. Kesin.
Galatasaray'ın da yine 3 kulvarda olacağını düşünürsek bundan kaçınmak için Okan Buruk sence neler yapmalı?
Hı hı.
Mesela geniş rotasyon bunlardan biri olabilir mi?
Evet, yani Galatasaray'ın aslında geçen sezon ilk 11'ini hepimiz sayıyorduk. Ama 2-3 oyuncuyu da sonradan gelecek oyuncuları da sayıyorduk. Ama dediğin gibi bu sezon özelinde baktığımızda Avrupa'da denkleme dahil olduğunda daha geniş bir kadroya sahip olması gerektiğini düşünüyorum. O bir tane kıstaslardan biri. Bir de bence yapılan hatalardan biri şampiyon olduktan sonra. Geçmişte Beşiktaş'ın şampiyonluğunda gördük. 2 yıl üst üste şampiyon olduğu zaman. Geçmişte işte Galatasaray'ın yine şampiyonluklarında görmüştük. Yani şampiyon olan takımların bir özelliği şu. Mesela şampiyon oldukları takımın maaş ortalaması 1,5-2 milyon euro arası. Ama daha sonra o şampiyonluğun vermiş olduğu özgüvenle maaş ortalamaları 3,5-4 milyon eurolara kadar çıkan maaş ortalamaları oluyor. Böyle olunca o dengeyi siz kaçırmaya başlıyorsunuz. Bazı oyuncular arasında dengesizlik başlıyor. Teknik direktör de oraları iyi idare edemeyince bu sefer ne oluyor? Karmaşa çıkıyor ve şampiyonluğun vermiş olduğu özgüven rahatlığa dönüşüyor. Bu da dolayısıyla o ikinci yıl üst üste şampiyon olamamayı tetikliyor. Galatasaray'ın bence bu dengeyi iyi gözetmesi lazım. Transfer politikası konusunda Galatasaray'ın hiçbir problemi yok. Gayet doğru adımlar, gayet doğru isimlere yöneliyor. Bu konuda takdir ediyorum. Ama o maaş dengesi konusunda çok açılmaması gerektiğini de düşünüyorum.
Peki sana şöyle bir soru soracağım son olarak. Şimdi ikinci başkan Metin Öztürk'ün oyuncu satmayacağız açıklamasını biz esas aldığımızı söylemiştik.
Evet.
Diyelim ki böyle bir şey yok.
Hı hı.
Galatasaray dedi ki ben şampiyon da oldum. Oyuncu da satacağım. Ama hani şöyle bir soru sormak istiyorum sana. Hani Galatasaray oyuncu satmaya karar verse bile mutlaka kalmalı, hani mesela takımda kesinlikle kalmasını hani öneriyorum dediğin kimler var?
Allah bir numara Torreira. Demin söylediğim olay. Tekrar açayım. Torreira zaten geçen sezon bu Galatasaray'ın ofansif kurgusunu geride toparlayan oyuncuydu. O liderliği gösteren, o ikili mücadeleleri kazanan, geriden oyunu yöneten liderlerinden biriydi.
Dolayısıyla Torreira'nın ben hani demin söyledim yalnız kalmaması dışında bir de Torreira'yı hiç kaybetmemek gerekiyor. Torreira'nın kesinlikle takımda kalması gerekiyor. Bir diğer oyuncu da bence Sacha Boey. Çünkü Sacha Boey'in ben Galatasaray'ın oyun dinamiğinde Okan Hoca'nın kanat oyununa çok önem verdiğini bildiğim için de Angelino'nun da gelişinde dahil ettiğimizde iki tane kanat beki olma durumu varken Sacha Boey kaybının önemli bir kayıp olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bence o da önemli bir şey. Yani Sacha Boey'un da takımda kalması önemli. Zaten Icardi takımda tutulduğu için ondan bahsetmemize gerek yok.
Zaniolo yok mu burada? Benim kafa, ben mesela bu soru bana sorulsa ben ilk Zaniolo derim. Neden bilmiyorum ama Zaniolo.
Zaniolo'yu ben şöyle şu anlamda değerlendiremiyorum. Çok uçuk teklifler gelebilme ihtimali olan bir oyuncu. Dolayısıyla o tekliflere Galatasaray'ın ben çok hayır diyebileceğini veya hiçbir takımının hayır diyebileceğini düşünmüyorum şu anki ekonomik konjektürde. Galatasaray Zaniolo'yu satar. Daha orada belki demin dediğimiz ofansif orta saha bir girişim yapabilir. Savunmada Nelsson'ın durumuna göre, onun da gidişine göre bir stoper transferi yapabilir. Dolayısıyla ben o olaya biraz öyle baktığım için, yoksa çok yetenekli, benim de gitmesini istemeyeceğim tarzda bir oyuncu ama biraz sanki tutamayacak gibi geliyor bana Galatasaray Zaniolo'yu.
Bana da tutacak gibi geliyor. Bakalım görelim o zaman.
Bakalım görelim <laughs> ne olacak.
Teşekkür ederim. Sonuna geldik programın.
Ben teşekkür ederim. Herkese hoşça kalın diliyorum.
Görüşmek üzere.